Arkadaşlar kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugünün konusu yirmi yedinci dönem pomem ön sağlık ile parkur, sözlü mülakat aynı gün mü, ayrı günlerde mi? Aynı günde ise avantajı farkı ne, ayrı günlerde ise avantajı farkı ne? Bunlardan bahsedeceğiz. Öncelikle şundan bahsedeyim arkadaşlar. Bundan önceki polis alımlarında ön sağlık, evrak kontrolü, spor, sözlü hepsi aynı günde yapılıp bütün işlemler bitiyordu. Ama Polis Akademisi'nin yirmi yedinci dönem için yapmış olduğu duyuruda şu şekilde yazıyor. on beş Şubat'ta yirmi yedinci dönem pomem ön sağlık için giriş yerleri belli olacaktır gibisinden bu duyuru geldi. Akıllardaki soru şu. Ön sağlık için belirtmiş, spor veyahut da mülakatı belirtmemiş. Hemen şuraya değiniyorum. Önceki duyurularda daha farklı geliyordu. Mülakatları belirtiyordu. Büyük ihtimal, yani yüzde seksen birlik bir ihtimal ile yirmi yedinci dönem POMEM'in ön sağlık bir gün evrak kontrolüyle birlikte spor ve sözlü farklı bir gün olacak. Yani bekçilik gibi düşünebiliriz. Şimdi bunun, e, dezavantajı şu şekilde, pek bir dezavantajı yok. Tek sıkıntısı süreç uzuyor. Yani sizin totalde beklediğiniz süre zarfı üç ay ise dört aya çıkıyor. Ama sizin faydanız olacak kısım şu. Şimdi ben diyelim pomem öğrencisiyim, gittim. Evrak kontrolünden geçtim. Ön sağlığa girdim, geçtim. Spora gireceğim. Ve bunun için çok ciddi bir süre zafiyeti oluyor. Yani şöyle ki saat sekiz buçukta girdim içeri, on bire kadar anca bitti. Evrak kontrolü, ön sağlık. Zaten spora gelene kadar yoruluyorum. O parkuru kırk saniyede yapacakken ben kırk üç kırk dört saniyede yapıyorum.
Bundan dolayı ön kalmıyor.
Ayaklarımda derman sağlık ile sporun farklı bir gün olması avantajınıza olacaktır. Ön sağlıklı evrak kontrolüne girersiniz arkadaşlar. Ondan bir ay sonra parkur olur. Şöyle anlatayım size. Direkt gidersiniz, POMEM'den içeri girersiniz, evraklarınızı teslim eder parkura çıkarsınız ve iyi bir derece alırsınız. Belki çok iyi yapamazsınız ama normal ki pomem alımlarına göre daha yaparsınız. Çünkü yorulmamış olacaksınız. Beni dinleyip izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. İyi günler diliyorum.